Bilindiği üzere düğün mevsimi ve düğün sezonu artık açıldı. Pandemi sürecinde de artık kontrollü, dolayısıyla da düğünlerin yapılmasındaki 1 Temmuz'dan sonra bütün kapalı açık düğün salonlarında düğün yapma hazırlıkları da süratle başladı. Tabii bu arada bunu fırsata çevirmek isteyen, gerçekten altın takanlar için işte bu sahte altın takı vesaire, gerdanlık gibi şeylerin hile yapan insanlar da çoğaldı. Onun için vatandaşlarımız çok dikkatli olması lazım. Tanıdığı, bildiği, ürün aldığı zaman bilezik olsun, efendim takı seti olsun, altın olsun. Bilindiği üzere artık tabii biz bunları söylüyoruz ama küçük altının bile 800 lirayı geçtiği dönemde bu tür piyasada bu hareketliliği beklentisi içerisine girdi. Her yıl yaklaşık 600-650 bin civarında düğün oluyordu. Bu yıl tabii geçen yıldan ertelenen düğünlerle birlikte 800 bini geçeceği tahmin ediliyor. Bütün sektörler canlanacak. Dolayısıyla yeni çiftler yuva kuracaklar. Sükût hayala uğramasınlar. Gerçekten takılan altınların sonradan bunları mağdur edeceğini bilinmesi açısından da vatandaşların daha duyarlı, alışveriş ettikleri esnafı bilmeleri, sertifikalarını almalı, kontrolünü etmeli. Sadece tabii takı mevzunda değil, biliyorsunuz düğün maliyetlerinde bütün sektörleri ayağa kaldırabilecek bir ekonomik büyüklüğe sahip ülkemizde. Geleneklerimiz böyle. Dolayısıyla A'dan Z'ye bütün sektörler bu düğün sektöründe istifade edecek. Konfeksiyondan çiçekçiye kadar. Dolayısıyla yemek içme sektöründe de önemli gelişmeler olacak. Beyaz eşyada, mobilyada, aklınıza gelen kiralanacak veya satın alınacak evlerde de bu yıl bilindiği üzere geçen yılki altın fiyatlarla mukayese ettiğiniz zaman neredeyse %30 civarında bir pahalılık söz konusu oldu. Tabii bu süreç içerisinde de fiyatlar artınca bu konuda da bazı göz açıklar veya biraz daha böyle ne diyebilir ki bu aç gözlere fırsat düşmemiz için söylediğimiz uyarılara dikkat edilirse çok önemli. Bildiğiniz üzere esnaf sanatkar tanıdık, bildik ve böylelikle de sertifikasını almak suretiyle de kendinizi güvenceye almak suretiyle bu görevinizi yerinize getirmenizin mümkün olduğunu ifade etmek istiyorum. Herkese hayırlı düğünler diyorum. Hayırlı gelecek hediyeler ve takılacak altınlar için de güzel günlerde kullanmayı nasip etsin diyorum.